Arkadaşlar ben sizlerle birlikte Five Famous oynuyoruz.
Arkadaşlar zıplayan benim şu an. Ben de Emir'in ablasıyım bu arada.
Evet arkadaşlar.
Ya dosyada sil çıktı.
Boş ver, silersin.
Çok kötü. Arkadaşlar ben Roblox'a yeni başladım bu arada.
Arkadaşlar Elif Roblox'a yeni başladı. Elif'le
Dün hesap açtım.
buna o şey 1000 like gelirse Elif'le Brawl Stars videosu da çekeceğiz, değil mi Elif?
Evet.
Ne giyineceğiz?
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Ne giyineceğiz?
Bilmiyorum.
Konu ne?
Keşke böyle görünseydim. Yani bir tane üst giyinirsen
Abi konu ne? Ben İngilizce bilmiyorum.
keşke böyle giyinseydin işte. Yani diyelim şu mavi üstü giydin. Keşke bunu giyinseydim demiş oluyorsun.
Hı.
Anladın mı? Öyle bir konu. Değişik.
Çok kötü konular var ha.
Vallahi ya.
En güzeli kış kutusu.
O da Emir yokken çıktı. Değil mi Emir?
Arkadaşlar nasıl oldum?
Beni göremiyorlar şu an.
<laughs> Arkadaşlar Elif'i birazdan göstereceğiz.
Evet. Ben üst giyindim şu an. Alt giyineceğim.
Arkadaşlar ben dün akşam oynadık Elif'le ama video çekmemiştik. O zaman birinci olduk.
Kasıyor şu an bende biraz.
Ben de kasmıyor.
Bana biraz.
Ben de bir tık bile kasmıyor.
Üstüme başka bir şey giyineceğim. Siyah bir üst.
Arkadaşlar şöyle oldum.
Emre bak. Bu altımdaki kilot değil.
Arkadaşlar durun Elif'in yanına gidelim, ne yapıyor?
Ben saç seçmeye gidiyorum saç.
Kız saç yerine mi? Burada mı?
Bak siyah üstlü kel.
Aa, bakın arkadaşlar Elif bir yerinde dur.
Tamam.
Arkadaşlar Elif benim yanımdaki kız.
Dur.
Bak.
Ne yapıyorsun Emir? Bak Emir bak şöyle göster.
Ya. Hadi gösteriyorum. Arkadaşlar şu siyahlı Elif.
Şimdi saç seçeceğim arkadaşlar.
Neyse ben gidiyorum.
Emir çok süre kaybettik.
Boş yer yaparız.
Bu ne? He, saç boyuyorduk, doğru. Unuttum ben. Oyunu unuttum.
Arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar saç boyamaya gidiyorum. Boyamayın.
Saçımızı boyayalım.
Ben
Aa, Elif yanımda.
kahverengi bir saça boyadım arkadaşlar. Bakalım. Aa, benim öyle çok saçma biri var.
Ben de şöyle siyah yapayım.
Ne yapıyor lan saçma? Bu.
Ben 2 dakika kral tacı var mı diyorum.
Ya ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ben bu oyunda kral tacı çok seviyorum.
Arkadaşlar salon tiki geldi bana vurdu daha demin. Bu arada vurdu derken öyle değil, zıplıyorum. Biri vurunca.
Arka Elif.
Vay. Ama üstüne uymamış.
Olsun.
Burası değil.
Arkadaşlar nasılım?
Bir yanına geliyorum.
Kralım ben.
Geldim. Geldim.
Bak.
Beni de göster. Bak ben yenilikler yaptım.
Arkadaşlar Elif böyle. Neyse. Lan 15 saniye.
13, 12, 9
19, 8, 7, 6. Neyse ben hazırım.
Ben de hazırım.
Arkadaşlar dün ses geldi. Bu ne? Yuh.
Yani Miami, Amerika Birleşik Devletleri'ndeyiz. USA yani. USA. Bu arada Roblox Emir'de Türkçe arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben de Emir'de İngilizce, ben de Türkçe. Yani karıştırdım yani.
Çocuk her şeyi karıştırdı.
O kadar.
Arkadaşlar bu adam bir şeyi hak etmez.
Vallahi.
Baksana arkadaşlar bu bir şey hak etmez.
Salak gibi giyinmiş.
Ben de.
Aa, değişikti.
Ama iyi. Aa.
Ama ya değişik bir isim gibi birisi gelmiş. Ama ben yine de hiç kimseye puan vermedim. Bir tek Emir'e 5 verdim.
Ben de Elif. Ha Elif geliyor.
Bu
Arkadaşlar siz de göreceksiniz. Elif böyle 5 ay gelir. Az kalsın 3 yarıyordum. 15 yardım.
Arkadaşlar sen değilsin değil mi bu? Değilmiş.
Değilim.
Ay bu güzel olmuş bir erkek.
Bence de. Bir hak ederim.
O birinci olabilir bu arada.
Ben ondan daha da güzelim ama. Ama beni daha görmediler.
Evet. Sen en son geliyorsun.
Lan daha çıkamıyor, bir boş yapma ya. Kaç saniye olmuş? Neyse boş ver. Hele bir maç yapalım çünkü video çok uzun olunca telefonum bana istiyor.
Evet.
Ama ne zaman ben geleceğim?
Vallahi.
Arkadaşlar. Aa ben geliyorum.
Emir, Emir, Emir ters Emir geliyor. 5. Emir bak sen de 4 5 5.
Bakın arkadaşlar nasılmışım. Aha. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar Elif mi daha da güzel ben mi?
Hadi. Ay, Emir'i izleyen erkekler beğenebilir. Bu salak var ya, bu Emir şimdi geçen. O işte kanatlı
Hı hı. Sonuçlar.
Neyse söyleyeyim.
Arkadaşlar ikinci oldum.
Emir ben dedim bu adam biri olur dedim. Ama ben neyim ben? Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ikinci oldum.
Ben 5 olmuşum.
Ben iki. Abi birinciyle farkım puanımız aynı.
Bilsin o zaman.
Bir oldum. Baba baba. Bir oldum.
Benim 150 puanım var. Senin? 125. Benim 150. Arkadaşlar şimdi artık videoyu kapatalım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Bir de bildirimleri açın.
Ama benim...
Emir video gönderince hangi videoyu gönderdi anlayabilir.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.